Selamun Aleyküm arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz inşallah iyisinizdir bugün parma maçı Oynayacağız İnşallah yine Oldu gibi ineceğiz Şenro. Şöyle Ahmet Ahmet yapma Ahmet Devlin, devlin, devlin. Ciko, sen stoper. Hadi be Cico. aha. Hocam, kırmızı. Kırmızı hocam. Erkenden bir kırmızı kart istiyoruz. Biraz daha sık. Sık. Of, no, no, no. no. Abi ben vurmaya çalışıyorum. Adam indirmeye çalışmıyorum ki. Lan, lan. Gapo. <laughs> Totti. Olur. Ese ves. Pellegrino yapma <Gülüyor> Pellegrino devre. Nasıl stoper? Şimdi Antony. <laughs> yapma. yapma. Cercate. Madrid atmış. Oo Madrid ne maç? Bizi bekleyecek Madrid. Hadi Kolera. Bilmesin iyisin de Ciko. Hata yapma Ciko. Hata yapma. Bomboş devlin. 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 <laughs> of çocuklar kendinize gelin. Başka. <laughs> Çıkın diyor arkadaşlarına. Şimdi Fafana kafeyi vurdu. Fafana. Nereye diyoruz Fafana? Aha Antoine. Antoine. Şimdi şöyle Antoine'yi. Anthony, Anthony, Totti. Anthony, Anthony, Anthony. Of, Gakpo, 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 Gakpo. Çok kötüsün, Devlin. Yukarıya, Karayera'dan Gakpo'ya çok kötü bir pas. Şimdi Gakpo alamadık. Haydi lan Gakpo. Yapma be Gakpo. Yapma be Gakpo. Ahmet. Ahmet Korera. gakpadi. Yenmemiz gereken bir maç. Yenemiyoruz. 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 Haydi. Gagpa. Antone. Cendro Diyan ortaya geçin diyor. Bu nasıl bir gol? <laughs> Suzuki. Suzuki şimdi devlin. Hata yapmazsan devlin. Oh, Aferin. Devlin şöyle bir gördü. Koreyra'yı. Koreyra'dan Gakpo'ya. Gakpo'dan şöyle bir şey şeyler. <laughs> Hadi lan. Antony! <laughs>

Hadi. Kakor. Kakpo. 67 öndeyiz. 67 öndeyiz. Bravo. Bravo çocuklar. <laughs> Taş. Taş hocam taç. Taç emalıyım. Taç önemli Şöyle Williams. Ankara Williams. Bernabe yapma. Ali Koreyra. Koreyra. Abi havadan pas atılmıyor mu ya? Ay. Williams. Duric. Tekrar Williams. Williams tam tam pas vereceğimiz zaman. Fafana. Mateo. Ela Mateo. Anthony. 2 geldi mi? Anthony. Anthony. E iki sıfır. Bravo çocuklar. Deplasman'la bana oynatmıyoruz. Deplasman'la Deplas oynatmıyoruz diyelim. Oyun durmayacak zaten. Yapma hocam. Bir üç göreydik. Alvist. Artı, artı dörtler. Çok güzel. Muligan. Şuraya kalkpa. Kalkpa de. de kalkpa. Kalkpa. Offside. <laughs> Haydi. Dördü istiyoruz. Devlen. Devlen Antony. Gelmedi. Hocam. Hocam almıştı. Evet arkadaşlar rakibimiz Necmi Ligdeyiz. Bundan sonraki maçta herhalde e, grupta e, şey adı neydi? Real Madrid oynayacağız. Şimdi Gakpo. Gakpo. Aşkınlar aşkını. Ahmet. Gakpo. Dakikalar ilerleyince Magen. Üf, 37 metre hocam. Burası 37 metre. 33, 33 buçuk. 71. Üf, kalecinin hatası abi öyle, öyle bir şey mi var üstüne gelmiş. 33 metreden gol mi Ahmet Pereira ne yaptın? Mateo, Mateo. Capo Anthony. Un hiç kimsenin düşünmediği anda. işte devlin farkı. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi Gakpo. <kalk po>. Gakpo! <laughs> Oğlum onu yiyen adam bunu nasıl yemez abi anlamadım ben. O bildiğini mi atandı? Değil Mateo. Mateo yaktı götü. Havada eksi bir mejor. valla. Yandı hocam yandı. Püf. El oh. Lay lay lay. Lay lay lay. La, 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 la. formunda ter. Hadi Fafina. Öne alt O da Türk. Necmi'ye geldi bir Türk. Bien Nijmegen. Nijmegen Hollanda takım olması lazım. Yani Anthony. <laughs> of ben <laughs> sen atmaya çalışıyorum, sen toptan kaçmaya çalışıyorum. Andro <laughs> Anthony. Anthony. Totti Antoine. Op oh, Es Intento fallido por ganar la pelota. de Kratas. Pereira. Ahí yeah, está Antoine. Tot Antoine en Çiko. Çiko! Oh, Sakar, was a really Çiko. İzime ola. Eskatan. Ahmet. Hadi denk bak. koşmaya çalışıyor. Ya, koşmaya çalışıyorum. Sağlam süper. Sağlam süper. Beğendim. Sağlam stoper. Haydi. Fafan dikkat edin. Fafa, fafa, fafa da Fafa'da var. Arka taraf. Molle Haydi. Devleyin. Jandro. Jandro çıkmadan önce vur kafanı işte be. Yapma. Sakat yakalandık hocam. Böyle bir stoper mi var? Koreyra. Kaleira. Şimdi Antoni. Antoni. Jandro. Jandro. Kalkbaya biraz kötü bir pas. Gampo. Bak son anda basmış. Kalkpo. işte İşte bu. İşte bu çocuklar. İşte bu. Evet arkadaşlar. arkadaşlara kale gidiyoruz. Penaltı çıkardım. Penaltı yaptım bilerek. Ben de kurtarmıştım penaltı canavarı Hlaşki ile. Şimdi bir anda atak yaptık. Aslında boştu da kaydı alacağım ne işte oyuncu durdu falan Fistan derken işte bir şeyler yaşandı hocam. Bir şeyler yaşandı o bölgede. O bölgede bir şeyler yaşandı. Maç bitti. Maç bitti. 2-0. Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz. Çok görüşürüz evet diğer maçı da sonra olsanız Real Madrid'dir